Sakların gizleyeceğiz. Ya bu ne ya? Ben dışarıda değildim.
<laughs> Evet arkadaşlar, Yiğit başlangıcı yaptı.
Evet.
En son kaldığımız yerden devam etmiyoruz çünkü
Ediyoruz desene.
baskın yapıldı bize. Değil mi kanka?
Evet.
Biraz sesli konuş. Sen neredesin? Oo, sen ta şuradasın.
Gördüm.
Gel benim olduğum yere doğru.
Ali sen yanlış bölüme girmiş olabilir misin?
Yo.
Tamam. Zikas geldim.
Bu arada iki tane daha demirim oldu. Buradan da girilemiyor ya. Burada madenimiz var. Buradan bir sürü. Şurada daha buralarda demir var ama demirleri Creeper amca koruyor arkadaşlar.
Creeper amca.
Erdem sus ya, hep yanımızda durma.
Durarım.
Bari konuşma Erdem. Ee, Yiğit'in evi de böyleydi. Hiçbir düzeltme yapmadı. Ben dedim onu düzelt dedim. Benim gibi yap dedim. Genişlet dedim. Uymadı. Ne diyelim? Yiğit alamazsın onları.
Mal ya.
Ha, yanıyorum.
Ya mal ya.
Eşyalarımı alma sakın. Sakın eşyalarımı alma.
Şunu alayım. Ali değmek üzereyim. Ne yapacağım? Yukarı mı çıkayım?
Geldim zaten, hemen yanındayım. Dur dur dur.
İşte yaz ismi yaz. Allah al onları.
Bunları da alayım. Çok eksiğim var. Kazmamı ver, kazmamı sen almışsın.
Hayır bende kazma falan yok. Benim hepsi aynı duruyor. Yanmıştır. Lava düştün ya.
Oha, oha zombi gelmiş lan. Yardım et.
Kılıcın yok mu kardeş? İyi lan al. Öldürdüm. Kırmayacağım lan onu.
Ay gelmedi.
İskelet amca.
Ben arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bir canımın dolmasını bekleyelim. Yandık, öldük.
Demir var ama biraz tehlikeli. Oh be.
Şuradan bir fırın yapalım. Evet. Devam edelim, sesimi değiştirelim. La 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 la.
Demir.
Ama o demirlerle kılıç yapalım.
Allah! Kim vuruyor lan?
<laughs> Yiğit'e birileri vuruyor.
Tam şikayetçi imdak var ya.
İki tane tamam. Şimdi biraz ağaç toplamaya gidelim. Ya ölmedim ya. Ölmeyecektim ben orada ya.
Allah! Gravel tür sürüsü.
<laughs>
Bunda önce düşecek. Altında mı kaldı?
Aa, Yiğit geberdi. <coughs>
beş altı yedi
Arkadaşlar öneriniz ve bir şikayetiniz varsa yorumlarda belirtin, değil mi Yiğit? Sesli.
Evet.
Hayır.
Anam sen ne şöyle
Sen evimi kurayım mı?
kılıcımızı da yaptık. Artık Yiğit'i gebertmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Ağacımız çok olmasın.
Yiğit acaba nerede? Bakalım. Evin evinden girip bakalım.
Yani gebertme. Ben seni öldürmedim.
Ha. Burada graveller var. Oo.
Çık evimden.
Geliyor geliyor geliyor. Kılıcını al Ali, kılıcını al.
Ya vurmayacağım sana, çekil ama.
Saklan.
Bak chestleri süpürüp durma evime gelip.
Seslerde hiçbir şey yokmuş. Niye havlayayım ya ineği? Evet, etim oldu artık. İki tane.
Eskimolar.
Arkadaşlar videoya like atmayı asla unutmayın. Şimdi gidin başın, basın like tuşuna ve bizi likelayın.
Yiğit istersen şimdi burada bitirelim bu bölümü.
Oh.
Dördüncü bölümü.
Azıcık daha sürsün.
Tamam bak arkadaşlar Yiğit istedi. Bu bölümde de işte böyle etler, metler, e, e, madenler aradık, geliştik. Öldüm ben. Bazı eşyalarım lavla yandı. Öyle. Neyse. Devam edelim biz. Şurada yanıyor ya. Şu deriyi koyalım. Şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Şunu koy. İyi ya şunlar varmış. Şunları şey yapalım arkadaşlar. Çıkarak yapmışım. Evet arkadaşlar bugün bizden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay. Bitiriyoruz. Yiğit bitiriyoruz.
Tamam.
Hadi bay bay. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like patlaması, yorum patlaması. Abone olun. Hadi bay bay. Çok